Allahu Ekber ve illahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Gelsin KARDAK 01 söndürme ekibi.
Sağ ol başkanım. Sağ ol.
Çok iyi, aldık önünü, aldık. Bakın bakın bakın, söndü buralar.
Söndü Allah'ın izniyle.
Yukarıya bir biraz daha tut.
Soğutmayın, soğutmayın, şurayı soğutmaya devam et.
Yukarıya. Yukarı bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Ağacın arka tarafa.
Başkanım burası tamam. Şu ileride var biraz.
Şöyle şurayı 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 al, şurayı al. Alev al, alevi, alevi.
Bak yukarıda var, yukarıda. Bak burada, burada var bak. Ağacın dibine bak. Heh, yukarıya bak, yukarıya.
Şu alev al, alevi sağ taraftaki alevi.
Ara bak, ara. Sağ taraf ara. Heh. Bak şu ara var. Şu sağ. Heh. İleri, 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 ileri. Heh.
Hortum bitti mi?
Çekin abi, çek abi.
Devam et, devam et
Ha, Adem abi
Hortumu çek abi.
sağdan.
hortumu çekiver.
Hortumu çekin abi.
Sağ tarafa doğru devam et. Dereye ineceğiz.
Hortum bitti abi.
Bakın buradan arkadaşlar. Önünü kestik.
Hortum. Dur, dur, dur.
Hortum bitti.
Haydi, evet. Haydi bakalım.
Haydi. Çek. Çek hortumu.
Çekiyorum. Tamam.
Çek. Hortum devam ediyor. Allah'ın izniyle kapanacak.
Bak, bak.
Bitecek.
İnşallah.
Ya ateşin içine girmesin. Girme, ateşin içine giriyor ya. Elini çek arkadaşım, içine.